Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Herhalde oyun bizi çok iyi karşılamadı çünkü... Ne oluyor lan ana? Oha, tavuğu fırlatıyor. No. Hayır. Dead Trigger iki. Bu seriyi sevmeyeceğinizi düşünüyorum. Sevmezsiniz. İmkanı yok. Adam iyi çok seviyorsun. Ya İngilizce olsun, tamam. Play. Oyuna başlıyoruz yani. Play demek oyna demek. Oyuna başlayalım. If you start to... <laughs> Helikopter sesini çıkartamam. Şimdi çıkarttım. Ulan dilim yetmedi. Niye çıkartamadım ki ben? Çıkartıyorum normalde ben. Biliyorum kardeşim oyunu. Ben oyunu eskiden oynardım ya. Vay garibim. beş yaşındayken oynardım ben bu oyunu. Ne zaman geçti anasını. Çok susadım diyor. Lütfen su getirebilir misin diyor. Tabii ki de abicim. Su. Ne oluyor lan ayı herif? Oha. Sen ayı mısın oğlum? Adama bak. Oğlum sen manyak mısın? Eşşoğlu eşek. Adam yenilir mi? Adam zombiye döndü lan psikopatlar. Ananı. Artist. Sakin ol lan, kendini bir bok sanıyor. <laughs> Baksana bok parçası. Ne oluyor lan? Gin kapıya ayı gibi vuruyor. Bak burada düşeceğim. Buraya gelmek istemiyorum. Bak burada düşüyoruz. Zaten düşülecek gibi bir tipi var. Püh Allah lan. La uğraşıyordum. Ne oluyor lan? E, burada bitiyor görev. Hatırlıyorum bu oyunu ya. Babamla oynardık. Ne günlerdi. Ya iki yüz altmış üç para ne? Ama unuttum oyunu da azıcık. Hı hı, adamın ne yapmış lan? Ay azıcık dombiksin. Lan dur, bir şey yapmadım. La abi. Yokum ben burada. La senin lazer gözlüklerin mi var? Git lan buradan. Ayı herif. Ne oluyor lan?
Ah silah. Silah kullanmayı çok iyi bilirim arkadaşlar. Ben YouTuber'dım. Yardım edin, benim sesimi duyan var mı diyor. Tabii de duyuyoruz ablacığım. Ben eski nişancılardanım. Aslında nişancı değilim. Hiç silah kullanmadım lan. Nasıl kullanılıyor oğlum? Tok tuk. Oğlum arabanın camını kırdım. Allah benim belamı. Lan nasıl kullanıyor? Ah adamın totosuna vurdum. Pardon abla. Gel bakayım.
I've been stuck here for ages.
Ne konuşuyorsun lan karı? Çık. Ne oluyor lan tavana? Lan küfür etme anne manyağı. Ay Allah'ım manyağı. Oğlum neresine küfür ediyorsun? Kaç tane zombi? Oğlum nasıl kullanılıyor la bu? Abla saldırma dur bir öğreneceğim. Allah senin belanı versin. Yanlışlıkla sıktım. Pü Allah belasını. Kahretsin diyor. Deyim bunu siyah oyundan biliyoruz. Eskiden ben bilmezdim. Deyim ne lan? Beni korur musun diyor. Herhalde yani çok da İngiliz professional değilim. Professional değilim ben İngilizce'de. Ben Türküşüm lan. Türküşüm ben. Kendini koru lan. Bana niye vurdun? Sen yesinden umurumda değil. Zerre umurumda değil. Yenirsen yenir lan. Lan bunlar niye beni takip ediyor? Lan bu nasıl kullanılıyor bilmiyorum. Allah belanı. Kar da öğretmedi. Ah adamın çüküsüne vurdum. İyi misin lan? Dayı kalk kalk. Adamın oldu lan. Adamın amel defterini kapattık. Tüh. Lan mermim bitti lan. Bitti. Burada bitiyordu. Seriyi inşallah seversiniz ya. Çok hoşuma gidiyor bu seri. dört yüz on. Belki Doruk Sayın'ı izleyebilir ama Ceylin hiç sanmıyorum. Allah let's go. Çabuk ol diyor. Hadi gidelim diyor. Ya yine mi küfürcüsün? Sen ne küfürbaz bu karısın. Ne yapıyorsun lan? Bir git lan. Ağzına şimdi mermiyi sokacağım ama bilmiyorum mermi kullan. Karı seni vurayım mı? Bak burada burası yıkılıyor. Gidemiyorum bak. Hadi hadi ağzını kırdım şeyi. Hemen yıkıl. Orada mısın diyor. İyi misin diyor. İyiyim kardeşim de ben bu silahı kullan. Buna vurunca patlıyor arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. La gelmeyin, ben silah kullanmaya kullanmayı bilmeyen bir gariban. Bunu vuracağım ben. Bunda işim var. Bu Allah belanı. Lan kaç kaç, bu manyak çıktı. Abi birisi bana öğretse.
Bakalım. Oh, iyi patladı. Lan bilmiyorum ben. Oha, headshot attım. Bilmiyorum diyorum bir de. Arkadaki müzik ne değişik lan. Of. Artık silah kullanmayı öğrendim ama nasıl öğrendim ben de bilmiyorum. Evet, bu da mermimizi dolduruyor. Bu da mermi kutusu. Evet, bu oyun azıcık şiddetli. Allah belanı. Karnın kafa gitti la. Of, onu da topuğundan vurduk. Ne acımıştır. Bu arada bu bombalar can götürüyor. Tüh, Allah belanı. Ne oluyor lan? Tüh, Allah belanı, çekil lan. Oğlum ben filmlerde izliyordum da böyle de gerçek olacağını düşünmedim ya. Garibim. Ne yapmışsın lan sen onun? Allah belanı, korkuttun lan beni. Oh, açtı. Dayı ben silah kullanmayı bilmiyorum. Bana yardımcı olur musun? Adam öldürmüş. Ya abla sen yardımcı ol, tamam mı? Sen zaten çok değişik bir ablaya biliyorsun. Baksana canımı yakıyorsun. Sen de ben bilirsin. Ah pardon ablacığım, iyi misin? Yarım canın kaldı. Allah püp belanı. Ablayı öldürdük. Ay ya bak sen ya. Hey! Merhaba, senin kafana vurmak istiyorum ama vuramıyorum. Arabaya koş diyor. Nah! Nah vurursun sen zaten o tarafa. Senin beynin yok lan. Sen bir zombisin. Zombinin beyni olur mu sence? Beynini yemişler. Nasıl bir mutant lan bu? Thank you very much. Hmm, çok güzel gözüküyor lan grafikler. Oha. Ya param boşa gitti. Bu ne lan, kupa mı? Ana bu da gold falan filan veriyor. Ne yapıyorsun sen ablacığım? Dünya. Welcome to world map. Diyor ki dünyaya hoş geldin. Burası bir harita demeye çalışıyor.
Oh. Ha buraları hatırlıyorum oğlum. Duygulandım lan. Dur dur. Yapma. Oğlum duygulandım. Dur şimdi ağlayacağım. Arena burası arkadaşlar. Oğlum be. Şimdi ağlayacağım gerçekten. Dayanamıyorum lan. Vallahi ağlayacağım lan şimdi. Allah'ım. Lan duygulandım anasını. Beşli yaşlarıma döndüm. Bu biz miyiz? Oğlum niye küfür ediyorsun lan? Amacın ne yani? Küfür edince Allah sana bir ödül mü veriyor? Ya da işte Tanrı, bunlar da Tanrı diyor. Neyse hadi. Oho, adamın topuğuna vurduk. Dayı niye sen yolda sürünüyorsun? Oh! Yerden vuruyor sapık. Uf, adamın çene gitti la. Dayı ayağından bir kez vurabilir miyim? Çok sevdim ayak. Çok güzel kokuyor. Hiç güzel kokuyor. Ablacım sen de çekil ya. Bak, ablalar şiddet yapmam normalde ama sen az öl geber git lan. Oğlum seni bulacağım lan. Gel lan buraya. Allah'ın cezası. Gel lan. Seni bulup öldüreceğim. Allah belanı. Ne yapıyorsun lan? Ağzını kırdığımın pis kokulu ağızlısı. Sarımsak mı yedin bugün? Ne yedin Allah aşkına? Abi git ya. Oğlum silah kullanmayı bir saniyede öğrendim. Bak bunu basınca bize can veriyor. Hatırladım bunu. Kapı açıldı de hadi o adamı takip et. Ne yapıyorsunuz lan adamı? Şuna adama tecavüz mü ediyorlar, ne yapıyorlar tövbe. Lan gerçekten de öyle bir şeyler yap. Ayı azıcık yavaş ye. Valiz ne lan? Bana ne adamın elin adamın Allah belanı. Adama hiçbir şey olmamış ki. Kalk dostum. Adamı öldürmüşler ya. Nasıl öldürmüşler anlayamadım ki. Al ablacığım. Bu sana hediyem olsun. Öl. Of adamın kafasına vurduk. Arkadan birisi mi geliyor? Sapık. Uf adamın kolu koptu.
Buradan gidilmiyor. Şuradan gidiliyor herhalde. Şuradan. Kapıya doğru git diyor. Zaten resimden de anlatıyor. Ayı dur lan, adamları ezdim. Beni de ezmezsiniz. Beni de ez lan. Bu hayattan kurtulmak istiyorum. Mission completed. Görev tamamlandı. altı yüz on. altı yüzün altı yüz on Türk lirası. Oğlum grafikler çok güzel lan. Bakayım lan. Oo, M P beş K verdi bize. Thank you kardeş. Ha, bu gancı, bu silahçı arkadaşlar. Hayır, level atlatmayacağım. Hadi. Hayır, hayır, bir altımı vermem. Allah belanı, boşa gitti. Username. Adın hangi hero olsun? Kahramanmaraş. Hani kahraman diyor ya. Hangi kahraman olsun? Adım Kahramanmaraş olsun. Bir tane Türk yeri söylesinler. Oğlum. Ya yazılmıyor. O zaman yazalım. Tamam. <laughs> İstanbul. Evet. Şimdi durun bir saniye. Evet, oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Free gold. Free. Aa, bakın. <laughs> Ben de gerçekten buradaki görevleri gerçekten tamamlayınca verecek herhalde. Vermez ya. Hadi devam edelim. Evet, bir tane mesaj gelmiş. Ne gelmiş? Hiçbir şey. Benim dostlarım yok. Ne diyor lan bu? Hiç istemiyorum. Git lan. Hadi hadi hadi. Dır dır deyip durma. <laughs> Allah'ım ya. Bir oyun olacak herhalde arkadaşlar. Atla la atla da intihar edeyim şu hayattan. La daha silah kullanmayı bilmiyorum. Bunu nasıl kullanacağım? <laughs> Nereden geliyor? O? Bak dayı bana bir tane silah ver lütfen. Topuna sıkarım. Bana silah kullanmayı öğreteceksin. Bilmiyorum. Oh, rastgele yerlere sıkıyorum. Baksanıza. Aa, neyi patlattım lan ben? Oha, kullanmayı öğrendim. Oh. Şu dayı bana öğretti bakın. Bakın şu. Sağ ol dayı, seni öldürdüm. <laughs> Çünkü sen zombisin, beni şimdi öldürürsün. Ne gülüyor lan bu? Oğlum sen manyak mısın? Diyor ki silah e, silah dükkanına doğru git diyor. Evet, müthiş bir İngilizce. Topuna sıkarım. Hoppa hoppa. Siz de indireceksiniz arkadaşlar. Oyunun isterseniz linkini vereyim. Yani isterseniz yorumlara bunu yazın arkadaşlar. Bana kadar izliyorsanız tabii. Gun Shop. Hani lan? Nerede silahlar? Oğlum bari bir tane silah verseydiniz. Silah shop'unu ne ara tükettiniz lan? Am tövbe ya. Oğlum silah diye bir şey kalmamış lan. Silah silah dükkanı değil anasını. Şey dükkanı. Boş dükkan. Zombiler beni öldürecek diye silahları süpürmüş. Ama ölmüşler. Bu kim lan? Diyor ki enginarı bul diyor. Enginar. Bana niye işlemedi lan bu? Bak çat. Aç kapıyı, dık dık dık. Hadi hadi hadi. Lan geçebilirim. Bu ne lan? <laughs> Şunun tipine bak bir. No problem diyen yerdeki tipine bak. Bir de buradaki tipine bak. Ya kanki senin silahın çok dandik biliyor musun ya? Ya kanki sen onu öldürmeye mi uğraşıyorsun ya? Bir gel Allah aşkına. Tam bir malsın biliyor musun? Şarjımı bile takmayı unuttum. Allah'ım. Ya Resulallah. Dur bir saniye ben bunu şarj edeyim. Oğlum beklesene lan beni. Ayıya bak. Allah diye girişiyor vallahi. Huh. Hadi lan. Neredesin? Burada mısın? Dur. Şöyle şarjını.
Bak şuradan geliyor bak. Şuradan vuracağım bakın izleyin. Ya oğlum bir dur, challenge yapacağız ya. Ya içine ettin challenge'ın ben. Öl lan öl, geber git. Umurumda değil. Ben şuraya saklanayım da şu adam. Ya bana gelme, şu adama gel. Ama karşısına zombi çıkar da inşallah yardım et. La la bana bulaşıyor her zombi la. La hadi öldürebilirsiniz o adamı. Arkadan gelin. Şurada paralar var. Beleş paralar. Hiç kimse almamış. Enginar öldürsün işte ya. Hiç uğraşmayacağım. O bana paraları veriversin. Ha ben öldürünce para geliyor lan. Ben öldüreyim dur. Seni hiç bekleyemem. Şuraya gidince direkt görev tamamlanıyor. Aa, adam bekleyeceğiz. Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gelsene manyak. Adama bak ya. Ne oluyor lan burada? İlk önce ben gireceğim. İlk önce la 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 ben gireceğim. He he mal. Teşekkür ederim diyor. Ya yedi yüz yedi ne ya? Allah aşkına. Engineer. O bomba verdi bana. Manyak mısın oğlum sen? Bunun adına ben patlatıcı koyayım. Bu kim lan? Ben bunu daha he daha iyi. Bana silah ver dayı. O beş tane taş. Ne yapıyor lan bu? Adım İstanbul. Bu ne? Neyse bayağı uzun oldu video arkadaşlar. Burada bitirelim isterseniz. Neyse son bir görev daha tamamlayalım ya. Yok yok. Daha arkadaşlar burada videoyu ben bitiriyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.